Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trenches'ın yeni bir bölümündeyiz Roblox'ta. Yine Alman İmparatorluğu olacağız. Tanklı map çıkarsa eğleneceğiz. Yok, doluymuş. İngiliz olan bu. Baskın rütbesini alacağım yine. Arkadaşlar videoları izlediğinizi görüyorum. Ama abone olmayın. Oğlum sadece kırmızı tuşa basın. Bir de mavi tuşa basın. Mesela mavi dediğimde like. Tank haritasına benziyor lan. Hadi. Kızılderili'ye benziyordu. Karakteri böyle yaptım. Nasıl olmuş lan? Kaydedelim şunu. Kapak fotoğrafı yapalım. Heh, çok güzel. Girelim. Girelim. Aldık. Canımı indirdi ama. Silahla vurabilirdim. Ne yapayım ben? Bomba at. Bomba gitti. Baskın alabiliyorsak alalım. Evet. Ama çok şey var. Bu oyuna bir güncelleme gelsin var ya, zırhlı araç ya da tank haritası ama al, bu sefer Almanlarla tank olacak. Çok iyi olurdu. Oyunda zaten Almanlara neredeyse bütün tank haritalarında Almanlara karşı oynanıyor. Fransa zaten iki tane var. Fransa, İngiltere. Almanya'ya karşı. O da puşt. Evet, Hacı Bekir Lokma. Uçtu lan. Süngü yapak bu sefer de süngü. Süngü. Hı, güzel. Ben bunu epey eski sanıyordum da iki bin yirmi bir yapılmış oyun. Arkadaşlar Roblox açılsam var ya, topluluk kuracağım, girin topluluğa, oynarız beraber. V S atarız. Yakında adam var hissediyorum. Ne yazıyor lan cidden? A C P yüz altı diyor da gerçekten. Ananı satayım. Lan.
Dur foto alak. Foto foto. Lan foto alacağım. Don't attack yazak. Foto. Don't attack foto foto. Nerede lan o? Tövbe tövbe. Orada S C P. N P C de değil ki, bu ne lan? Ananı satayım. Aa! Öldük. Ya da S C P yüz altı o ne lan? Oyunu sanmak gibi adam. Adam mı hile mi? Neyse artık. Oyunda güncelleme geliyor da S C P ile bizim mi haberimiz yok? Felix hadi ya. Bak ay oğlum. Almanlara karşı S C P. <laughs> Aa, öldüm. Mal mısın ya? Ya foto alacağım da alamadık. <laughs> Bir de çarpılmış. Ya Roblox işte, Roblox açılsın. Roblox yapalım ya. Onunla bir tane takım elbise dizeriz. Geldi başkan gibi durak ya. Özledim abi. yirmi dokuz abone olmuşuz. Abone olmayı.
Sen buradan çıkan kirleri görüyor musun? Bak bak Bekir. on iki beş altı. Ha.
La kanka.
Sıçtım. Lan ne oluyor telefon? Ki foto çekeceğiz adamla. Adam bize ha yaşam hakkı sunmuyor. Fotoyu çeksek. Kapak fotoğrafı olarak kullanacağım. S C P yüz altı var oyunda.
Terlik, terlik bitiriyor musun? Oyundaki bütün
Yusuf. Oyunda S C P yüz altı var.
hangi oyun?
Trenches'ta.
Ne? Hani karakter
Ölmüyor, ölümsüz.
hileli karakter mi?
Bilmiyorum, deyince de uzaya uçur.
Ya bu hileli. O hileli. Terlik mi oğlum? Sen nasıl? Hayır oğlum. Ya telefonu bir kenara koy. Normal
Sıçtım. Oğlum bacağım yamuluyor. Adama sniper'la mı çeksem, ne yapsam, ne etsem? Haritanın ismi neydi ki? Ama Alman endeğine geldi. Bizim için işte.
Evet, kızlar yakında olmazsa niye aynı içinde? Ya on sene
Orada hala manyak herif.
Anladın mı?
S C P yüz altı var oyunda. Şaşkınlıkla izliyorum.
Ama kararan bazı yerleri
Sıçtım.
ben zaten bayağı
Oğlum yapma telefon. Ya senin gibi telefon. Durduk yere şey çıkartıyor adama yaklaşınca ya. Allah'ım ne oluyor?
Ha, o da puşt. Fotoğraf çekene kadar.
O hileli.
Bilmiyorum, dur şu bak.
O hileli değil mi?
Dokunamıyorum. Fotoğraf çekeceğim adamın da.
Reportlasana.
Dur. Ay. Ne oldu lan ben ya?
Tek mi atıyor mu?
Aa. Vurdu mu uçuruyor, tek atıyor.
Ne yapacağız?
Şurada bak yine.
Kesin bir oyuncu abi, söyleyeyim başta.
Oyuna güncelleme geliyor da olabilir. Oyuncu olsa boşlukla yazabilir. Ay yazamaz. Nerede? Ne oldu lan?
Bir de herkesin musallat oluyor ya.
Ya ne oluyor? Canım gitti durduk yere.
Oyuncuya bir bakacağım var mı yok mu? Varsa onu reportlayayım da adam olsun. Adı ne? S C
E S P yüz altı.
alt tire mi?
Bakayım. Alt tire evet.
Mal atacağım onu, iyi izle.
Full siyah bak.
Bu mu? Büyük ihtimal bu.
Evet.
Bundan başka eleman yok.
Üstünde zaten zırh var.
Arkadaşlık isteğini iptal edeceğim.
Bizim endekte bir de iş yapıyor. Kitle. Vurdum. Buna vuralım. Herif bir de üşük ya. O adam nereye gitti ya? Biri gitti.
Reportladım.
Oğlum bu ne biçim fotoğraf çekeceğim en sevdiğimde. İçeride onlara uğraştırıyor.
Attım. Bildirim ya normalde. Bakalım bir daha kendini havalı sanabilecek mi?
Nerede lan? Tam gitmiş. Burada bana. Kaçın.
Bu arada Bultant'taki bütün görevleri yaptım.
Bak.
Bacı.
Dokununca bu oluyor.
Malın tekiymiş ya. Gıcık. Ben reportladım, merak etme.
S C P hangi üç? Terbiyesiz herif ya. Vuracağım ki. Pis ya. Ağacımı nereden vurdun anasını? O adamın fotoğrafını çekeyim iki saniye ya. N P C taklidi yapayım.
Bulabiliyorsun değil mi o elemanı? Şu an sunucu.
Bakayım var mı oyunda, dur.
Sanki ben az önce gördüm.
Gelo. Sen yanlış adamı engelledin.
Ben Gelo'yu engellemedim ki.
Adamın adam ismini şimdi koymuş.
Nasıl yani şimdi koymuş? Nasıl ismini şimdi koymuş?
Kundu.
Ben S C P yüz altıyı engelledim.
Yani nasıl göndereceğim ha? O adamın fotoğrafını çekiyorum ben. Bizim pe benim peşimde. Ölmemiş ya canı ya. Ya da öldüm. Baskını seçiyor. S C P yüz altı kim ya? Atla. Oy, iki kişi.
Bak. Johnny kim o? Birinci Dünya Savaşı'nda S C P yüz altı. Siyah dede. Ya Allah kahretsin. Bence bot. Adam haklı. Botu nasıl öldürdü? Hı hı. Bunlarsa. Ama bizim bütün dışına konuşmak istiyorum. Lan ne yapıyorsun oyun? Şunu seç. Gidelim baskıncı ya da. Allah kahretsin. Vuracağım da. Hı. Ya Allah kahretsin. Video bu kadar olsun. Arkadaşlar video bitti. Ez- Videoyu seviyorsanız like atın, abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda sizi bekliyorum. Bay bay.